Selamun aleyküm. İyi misinizdir inşallah? İyisinizdir inşallah. Hay maşallah. Bu ne güzellik ya Rabbim. Tanrım, Tanrım bizleri sizlere göndermiş. Sizleri de bizlere. Oh my God. Koruz. Koruz efendim, koruz. Koruz. Koruz efendim. Yani siz bir çay da koruz. Bir şeylerimize sen ne diyorsun sevdalım? Senin adının üstüne adımızı da koruz. Biz sizleri seviyoruz. Çünkü biz sizlerle her zaman birlikteyiz. Koruz efendim, koruz. Sevmek adına her şeyler varız ve koruz. Varız koruz. Varız koruz. Dies varız koruz yani. Dies varız koruz. Güftesinden 3-5 köfte. Güftelik bir olay yaratabiliriz yani. İnşallah, İnşallah her zaman kendimize çok iyi bakalım arkadaşlar. Çok iyi bakalım kardeşlerim, arkadaşlarım ve çok kıymetin değerini bilelim. Dünya hali gelip geçici deyip gülüp geçip gidelim. Yani bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, unutma. Unutma, sen de bir gün onlarla birlikte kahramanca savaşacaksın, anlaşacaksın. Sen de anlayacaksın o anda, o anlayışla. Yani insanlar görüyor, geliyor, geçiriyor, gülüyor, oynuyor ve eğleniyor. Ve mücadele sonunda mutlaka mutlaka bir şeyler başarılmış, yapılmış olunuyor. Sen sevmek için, sevindirmek için nelere göğüs kanat olmuşsun, nerelere basmışsın, kimleri tanımışsın, kimlerle tanışmışsın, nelere almışsın, nerelere bırakmışsın, nelerle uğraşmışsın. Derdi veren Allah dermanı da verir. Sürekli söylemişsin. Sevdiğin için ben seninle varım demişsin. Yok olmak varsa bu dünyada var olmak da vardır demişsin. Ve hiç korkmamışsın. Öylece devam etmiş gitmişsin. Yılmamışsın, yıkılmamışsın.
Hiçbir zaman vazgeçmemişsin. Terk etmemişsin. Yani sen hiçbir zaman o güzelim anlarını hiçbir şeye değişmemişsin. Çok seviyorsun demek ki. Seviyorsun, sevmeye devam edeceksin. Yani sen gerçekten inanmışsın. Bir Allah şahit, bir kendin şöyle gerçekten inanmışsın. İnanarak sevmişsin. Hadi bakalım. Gelsin çaylar, çaylar. Çaylar, çay gibi içeceklerden bir tanesi yok arkadaşlar. Ah, gecenin bu saat, akşamın gündüzün veya öğlenin gecenin akşamın ilkindisinde böyle güzel bir hatırası var. Hatıran yeter. Yani hatırla beni. Neler var neler, neler var dünyamızda neler. De <laughs> de yani <laughs> yani neler var neler. Koparılmayacak güllerimizden neler var. Destan olmuş gidiyor yani. Allah'ım korusun diyoruz hepimizi. Sağ olun, var olun, çok yaşayın inşallah. Bir gün dünya, koskocaman dünya ama ufacık dünya ama koskocaman dünya ama kavuşmak, bu oradan oraya ulaşmak var ya, kavuşmak, buluşmak çok rahat günümüzde. Günümüzde her şeyler çok kolaylaştı. Artık zorlar iyice zor diye bir şey kalktı gitti yani. İnanın buna. Öyle oldu yani. Mutlaka ve mutlaka insanlar ne yapmak istiyorsa onu yapacağını zaten gayet iyi biliyor. Yani masmavi gökyüzü var. Çok güzel bir yeryüzümüz var. Basıyorsun, havada uçuyorsun. Ya da uçuyorsun, havada yere basıyorsun. Yani sen dört ayaklı mısın, nesin? Falan falan işte, falan falan işte. Falan falan geldi, falan falan işte. Sen öyle kimlere dert yanıyorsun? Sağ ol, yanma. Arkadaş yanma, bir gün seni yakanlar olduğunda. Seni öyle derde verenlere boş geçme. Onlar da seni seviyorlar elbet ki. Ama kim bilir nerelerde, kimler için, niçin, nedeniyle. Sen sevmeye layıksın bu dünyada, sevmeye, sevilmeye. Utanma, sıkılma, her zaman sen de söyle. Benim ey güzel sevgilim, her zaman sen bu vatan için her zaman gülmelisin. Senin çok Çok şeylerin olacak elbet ki. Çok şeylerin olacak, olmaya da devam edecek. Olduğu gibi de yani onunla birlikte yaşanıp gidilecek. Ey güzel sevgili, ey güzel sevgilim benim, ey güzel sevgili. Ey güzel sevgili, bir tanem, ey güzel sevgilim, bay bay, bay bay sana, seni çok seviyorum, bay bay.